Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Şırnak'ın Uludere ilçesinde P K K terör örgütü militanlarınca yerleştirilen mayına basarak şehit düşen yirmi dokuz yaşındaki uzman çavuş Musa Somay'ın ailesine yaptığı ziyarette protesto edildi.
Çıkın köyden! Köyden çıkın! Köyden çıkacak!
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Uludere ilçesinde P K K terör örgütü militanlarınca yerleştirilen mayına basarak şehit olan uzman çavuş Musa Somay'ın Hatay'ın Erzin ilçesine bağlı Yeşiltepe köyündeki ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Burada şehidin babası Ramazan Somay tarafından karşılanan Bakan Yıldız, olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirerek başsağlığı diledi. Taziye çadırındaki Kur'an-ı Kerim tilaveti ardından şehidin annesi Emine Somay ve eşi Songül Somay'a da başsağlığı dilemek için taziye evine giren Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız bu sırada protesto şoku yaşadı. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında kimliği belirsiz kişilerce başından vurularak öldürülen Yeşiltepe Köyü Muhtarı Mehmet Dağlar'ın oğlu Mustafa Dağlar, babamın katilleri bir yıldır bulunamadı. Köyümüzde bakan, devlet, siyasetçi istemiyoruz diye bağırdı.
Köyden çıkın! Köyden çıkacak!
Bu sırada Bakan Yıldız'ın korumaları genci kolundan tutarak evin dışına çıkarmaya çalıştı. Ağladığı görülen genç tepkisine dışarıda da devam etti.
Kemal çocuğu bırakın ya. Niye çocuğu köyden ya? Allah Allah.
Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ve Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in korumaları yaşananları görüntüleyen gazetecilere müdahale etti.